Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar dün bahsettiğim Bitcoin'i bugün sizlere biraz daha detaylandırmak istedim. Çünkü dün videoda bahsettikten sonra ortalama yüzde yirmilik bir yükseliş yakaladık. Yani şöyle göstereyim. Grafikte gördüğünüz gibi gelin birlikte çizelim. Yani biz bahsettiğimizde buralardaydı. Yani şuradan ölçersek ortalama yüzde on dokuz, yüzde yirmi bandında bir yükseliş yakaladık. Ee, buralarda tutunup tekrardan yönünü yukarıya çevirmesini bekliyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey de var. Yani uzun zamandır hepiniz kazanmayı bekliyorsunuz. Zarardasınız, farkındayım. Ve o yüzden bu coin'i benimle beraber yani değerlendirebilirsiniz. Kısa vadeli geri çekilmeler sizi korkutmasın. Ben sattığım zaman zaten sizleri bilgilendiririm. Şöyle bir durum da var. Size küçük bir ipucu daha vereyim. Normalde Mithril Gifto ile beraber hareket eder. Yani G T O ile. G T O yakın zamanda Binance'dan delist edildi. Ee, bu O K X borsasındaki grafiği orada hala bulunuyor. Ee, yani Gifto'nun da grafiği çok güzeldi arkadaşlar. Ben yani Allah var onu da değerlendirmeyi düşünüyordum. Ama delist olayı olunca yatırım yapmadım. Ve üç haftadır yükseliyor arkadaşlar G T O. Yani sıfır sıfır onlardan ortalama sıfır sıfır on dokuzlara kadar, yani yüzde doksanlık bir e, yükseliş gerçekleştirdi. Ben e, M I T'in de ona ayak uydurup yine beraber hareket edeceğini düşünüyordum. Ama M I T biraz daha yavaş kaldı. Ama artık M I T'te de tek mumlar bekliyorum açıkçası. Dün söylediğim gibi size hem U S D T hem de Bitcoin bazında hedefleri nereler, buraları söyleyeceğim. Arkadaşlar ben iki üç ay içerisinde yani sıfır on beşlere, sıfır on altılara gideceğini düşünüyorum. Yani bu da çarpı ondan fazla bir kar marjını sağlayacak bize. B T C bazlı olarak ise dün de söylediğim gibi net bir şekilde bir tobo formasyonumuz var. Tobo formasyonun hedefi de baş kısmının derinliği kadardır. Bunu da yine ölçecek olursak ortalama şu sarı çizgimize tekabül ediyor. Bu da bin iki yüz, pardon bin iki yüz demişim. on iki bin rakamlarını gösteriyor bize. Yani hem B T C bazında hem U S D T bazında güzel yak-, yükselişler yakalayacağımızı düşünüyorum.
Yani durum bu şekilde arkadaşlar. Ee, yani buraya kadar sabrettiyseniz, satmadıysanız veya nakitteyseniz yani buralar bence güzel yerler. Yani alınabilecek yerler. Ha, bu arada stokastik R S I'miz haftalıkta al sinyali vermeye hazırlanıyor. Aynı şekilde U S D T grafiğinde de aynı o şekilde al sinyali vermeye hazırlanıyor. Yani ala doğru gidiyor. Yani M I T konusu bu şekilde arkadaşlar. Ee, gerçekten potansiyeli çok yüksek. Tüm paranıza sakın girmeyin ama değerlendirmenizi tavsiye ederim size. Yarım ta-, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Şimdi bir de kısa bir şekilde Bitcoin grafiğine değinelim. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Arkadaşlar Bitcoin'de de dün çizdiğimiz kanalı takip edeceğiz. dört saatlikte bir dip yaptık. Yani şu dibin altında neresi on yedi bin yüz yirmi beş dolar. Bu dibin altında dört saat kapatmadığımız sürece yukarıları hedefleyecektir. Kanalımızın üst çizgisi ise önümüzdeki dört saat giderse on sekiz bin elli dolarlar civarı. Gelin bir de günlük bazında bakalım. Günlük bazda stokastik R S I tekrardan al verdi. Ee, Süper Trend'in kırmızı çizgisiyle bizim kanalımızın üst çizgisi de birebir örtüşüyor arkadaşlar. Orası da ne? Tam olarak on sekiz bin dolar. Yani ani bir yükseliş gelirse on sekiz bin dolarlar önemli bir direnç, direnç. Oraları da kırarsak ben on dokuz bin dolarlara doğru bir hareket gerçekleştireceğimizi düşünüyorum. Görmeyen arkadaşlar için de uzun vadeli grafiğimizi de tekrar açalım. Uzun vadeli grafiğimiz bu şekilde arkadaşlar. Sert yükselişlerde yani ortalama yirmi dört bin dolarlar, yirmi üç bin dolarlar bizim için önemli bir direnç olacak. Burayı kırmamız durumunda da hedefimiz bence orta vadede, uzun vadede yani iki bin yirmi üç senesi içerisinde altmış beş bin dolar olacaktır. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz ve Kripto Türkiye ailesinin bir parçası olmak isterseniz kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı sakın unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.